Esmer tu şirini, dilber tu şirini, gula dilimini.
Havali bargiranim, havali şureşvanım, havali şureşvanım, havali bargiran.
Bu ülkede 5 çocuk var. Kürt çocuğu, Türk çocuğu, Alevi çocuğu, Arap çocuğu, bir de Laz çocuğu var. Bir de altıncı bir çocuk var ortalığı karıştıran. O da kimin çocuğu oldu belirsiz. Kısacası biz ona onun bunun çocuğu diyoruz.
Avraman Avraman ey karaman şorişman Avraman Avraman ey karaman ha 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 Avraman Avraman.
Tu hatî İstanbulê, İstanbul xweş e wisa gundê te xweş e?
Ya valla burası çok rında, zavci güzel e. Ben emnavı rehi içerisindeydim. Em artık bu ne sosyete.
Wê tu hînî Tirkîtî jî bûyî.
Ere ere biz Türk'ü öğrendim. Na eme kuna gider.
Vanlı olduğuna göre Kürtçe biliyorsun.
Ya tabi biliyorum. Anlamış idikim, konuşmuş idikim. Çok zaf dizanım ez.
Beliye xweş xeber didî.
Ya bakış açısı mı çok farklı ya. Ez kırmancım dili hatır zamanı unutmuş nakım.